Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere et yahnisi yapacağım. Şimdi malzemelerimizi koy-, görelim. Ben e, arpacık soğan kullandım. Zaten arpacık soğan kullanmak gerekiyor. E, yaklaşık altmış küsür arpacık soğanım var. Burada da yarım kilo kuzu etim var. Akşamdan kekik ve yağda beklettim biraz. Burada bir yemek kaşığı biber salçasıyla bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir buçuk su bardağı yazdan yaptığım domates sosundan. Etimizi tencereye aldım. Önce yüksek ısıda eti bir mühürleyeceğim. iki yemek kaşığı zeytinyağı koyarak etimizi ocağı sonuna kadar açıp mühürlüyorum. Kuzu eti olduğu için ben kuzu etini tercih ediyorum. Ee, daha çabuk pişecek ama siz dana eti de kullanabilirsiniz. Dana eti biraz daha e, geç pişeceği için daha çok ateşli tutmanız gerekecek. Kuzu kuşbaşını akşamdan yağ, kekik ve pul biberle terbiye edip beklettiğim için şu an suyu kırmızı gibi görünüyor. Aslında salça koymadım. Sadece biberin verdiği suya verdiği renk. E, etimi mühürledim. Biraz suyunu bıraktı. Etimizi soteledik. Mühürledik daha doğrusu. Şimdi iki su bardağı sıcak su koyacağım. Ve kaynadıktan sonra, şimdi ateşim hala yüksek. Kaynadıktan sonra kısacağım ve pişmeye bırakacağım. Kapağını da kapatacağım. Etimize suyunu koymuştuk. Kaynadı. Etin tuzunu e, piştikten sonra koyacağım. Çünkü e, eti sertleştirir. Şimdi kaynadığı için altını kısa getiriyorum. Düşük ateşe ve kapağını tekrar kapatıyorum. Böyle bir yaklaşık kırk beş dakika pişecek. Etlerimiz pişti. Daha doğrusu bir tık pişecek kadar daha bıraktım. Çünkü soğanlarıyla da pişecek. Şimdi arpacık soğanlarımı koyuyorum. Onlarla da biraz pişecek. Kavuracağım.
Altını yine açıyorum biraz. Bunlarla da biraz kavuracağım. Soğanlarla birlikte. Soğanlar hafif rengini değişene kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Ondan sonra salçasını, baharatlarını ve domates sosunu koyup pişmeye bırakacağım. Soğanlar biraz rengini değiştirdi. Şimdi domates ve biber salçasını koyuyorum. Salçasını koyup iyice karıştırdıktan sonra şimdi baharatlarını ve tuzunu koyacağım. Daha önce dediğim gibi et yemeklerinin tuzu en son koyulur ki sertleşmesin. Şimdi domates sosumuzu da koyup iyice karıştırıyoruz. Domates sosu sulandırdığı için çok az su koyacağım. Çok az, yarım bardaktan az su koydum. Şimdi kısık ateşte bir on beş dakika daha, yirmi dakika daha pişmeye bırakacağım. Geri kalan yarım bardak sıcak suyumu da içine ilave edip iyice kaynattım. Altını biraz kısıyorum. Bir on dakika daha pişirip kapatacağım. Et yemeklerinin bir püf noktası daha. Et yemeklerine de su sıcak konulur. Soğuk su koyarsanız sertleşir. Şimdi bir on dakika daha pişirip sunuma hazır hale gelecek. Evet, yahnimiz pişti. Gördüğünüz gibi soğanlar bayağı bir yumuşadı. Et de yumuşadı. Ağızda lokum gibi dağılıyor. Yahnimiz hazır. Et yahnimiz hazır. Et yahnimiz sunuma hazır. Etlerimiz çok güzel pişti. Lokum gibi oldu. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.